Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Dünyada en çok sıkıntı çeken kişinin cennete girince durumuyla alakalı gelen rivayet, Enes bin Malik radıyallahu anh'unun rivayeti, Resulullah aleyhissalatü vesselam şöyle buyurdu. Yu'ta bi en'ami ehli dünya min ehli nar yevmel kıyame feyusbagu fi'n nari sabgatan thumma yuqalu ya ibne Adem hel ra'ayte hayran qattu hel merra bike na'imun qattu feyekulu la vallahi ya Rab. Ve yu'ta bi eşeddin nasi bu'san fid dünya min ehlil cenneti feyusbagu sabgatan fil cenne feyuqalu lehu ya ibne Adem hel ra'ayte bu'san qattu hel merra bike şiddetun qattu feyekulu la vallahi ya Rab ma merra bi bu'sun qattu ve la ra'aytu şiddeten qattu. Kıyamet günü dünyada nimet içinde olan cehennem ehlinden bir kimse getirilir. Cehenneme bir defa daldırılır. Sonra kendisine ey Ademoğlu, dünyada hiç hayır gördün mü? Hiç nimetlendin mi der. O da hayır ya Rabbi der. Dünyada en şiddetli sıkıntılar çeken cennet ehlinden bir kimse getirilir. Cennete bir defa daldırılır. Sonra kendisine ey Ademoğlu, dünyada hiç sıkıntı gördün mü? Hiç zorluk çektin mi? O da der ki hayır ya Rabbi der. Dünyada hiç sıkıntı ve hiç zorluk çekmedim der. Yani Allahu Teala o cehennem ehlini, dünyadayken bütün nimetlere gark olmuş o adamı bir defa cehennemi gösterince o dünyadaki bütün nimetleri unutuyor ve öbür taraftan da cennet ehli olan o kimse dünyada çekmiş, her sıkıntıyı çekmiş ama bir defa cennet nimetlerini görünce o sıkıntıların tamamını unutuveriyor. Bu hadisi İmam Müslim rahimullah rivayet ediyor. Allahu Teala'nın cennette görülmesiyle alakalı da bir rivayeti okuyup bırakalım. Süheyb radıyallahu anh'un rivayeti, Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem şu ayeti kerimeyi şöyle tefsir ediyor. Ayet-i kerime şu: لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا الْحُسْنَ ve ziyade, güzel davrananlara güzel karşılık ve bir de fazlası vardır. Fazlası da Allahu Teala'nın görülmesidir. Yunus suresinin yirmi altıncı ayet kerimesini şöyle tefsir ediyor Efendimiz Aleyhisselam. İzâ dehale ehlul cennetil cennete nâde munadin inne lekum indallahi mev'iden kalu elem yubayyid vucuhana ve yuneccina minen nar ve yudkhilana cenne kalu bela kâle feyukşeful hicab kâle fevallahi mâ a'tahum şey'en ahabbe ileyhim minen nazari ileyhi.
Cennetlikler cennete girdiklerinde bir tellal sizin için Allah'ın verdiği bir söz vardır diye bağıracak. Cennetlikler de diyecekler ki bizim Allahu Teala yüzümüzü ak etmedi mi? Bizi ateşten kurtarmadı mı? Bizi cennetine sokmadı mı? Melekler evet diyecekler. Evet deyip cevap verecekler. Bundan sonra Allahu Teala perdeyi açacak. Efendimiz Aleyhisselam sözünü şöyle devam ediyor. Allah'a yemin ederim ki Allahu Teala o gün cennetliklere kendisini gö- görmekten daha sevimli bir şey vermemiştir. Yani cennetlikler Allahu Teala'yı görünce bütün o cennet nimetlerin hepsini unutacaklar. Çünkü cennette en büyük nimet Allahu Teala'nın görülmesidir. Bu hadisi de İmam Tirmizi rahimehullah rivayet ediyor. Rabbim bize cemalini göstersin. Amin. Ve sallallahu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ve sellim. Subhan rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi rabbil alemin.